Arkadaşlar 1 Mayıs İşçi Bayramınızı tebrik ediyorum. Bugün 1 Mayıs'a girdik. 1 Mayıs 2025. Arkadaşlar bu videoyu tüm dede adaylarına, dede olacaklara, nene olacaklara hediyemiz olsun. İnşallah herkese nasip eder diyelim. Tabii herkese nasip olmuyor. Yani çoğu insan daha evlenemeden veyahut da evlendiğinde torunu olmadan veya torunlarını göremeden vefat ediyor. Allah'ın da bir takdiri vardır. Bakalım biz de bize biçilen bu senaryoyu oynuyoruz. Bu senaryodaki rolümüzü oynuyoruz. Bu dedelikle ilgili efendime söyleyeyim. Öncelikle bir iki konu anlatacağım. Şu çayımın suyu kaynıyor şimdi. Kenara koyayım ben onu. 6 Şubat depreminden sonra depremden kurtulanlar vesaire işte o ilk 1-2 hafta geçtikten sonra bir tane dedeyi çıkardılar. Ha şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye sinema sektörü, Türk film sektörü ne 99 depremlerini, ne 6 Şubat'taki büyük felaketi, ne de son günlerde yaşadığımız 6.2'lik kısa frekans, <laughs> yani kısa bir frekans demek doğru değil de kısa süreli olan Silivri depremini değerlendiremedik. Bu depremlerin çok azı Amerika'da olsaydı Hollywood bunun üzerine çok büyük film senaryoları yapardı. Bakıyorum ne 99 depreminde, yani gerçekten çok kaliteli filmler o depremin enkazın altında ve enkazın dışında cereyan eden çok güzel senaryolar yapılabilir ama Türk insanının kalitesi hala istenilen seviyeden uzakta. Mesela ben çocukluğumu hatırlıyorum. Gençlik yıllarımın ilk dönemleri, ergenlikleri. Efendime söyleyeyim, yine bir makinenin sesi, onu da kapatacağım. Şimdi Türk filmlerinin, eski Türk filmlerinde işte esas olan, esas kız birbirlerini severler falan. Aralarında bir sıkıntı olur. Sonra kız başka bir adamla nikah masasına oturur. İşte nikah masasında sevgilisi gelir, işte onu alır, kaçırır vesaire. Yani buradaki kadın figürü amacına ulaşmak için bir başka insanı istismar eder. Ya insanlıktan ne kadar uzak şeyler ama bizim alkışladığımız en ünlü Artistler dahi bu tür filmleri çeviriyor. Kimse de çıkıp ya kardeşim madem böyle bir niyetin var, başkasını niye masrafa sokuyorsun? Başka insana niye ümit veriyorsun diye sormuyor. Her kazın eti de yenmez. Her gerçek hayat, yani bakın bu filmler çocukları etkiliyor. Filmleri gerçek zannediyorlar. Dolayısıyla işte kadın cinayetleri şudur budur ya. Kadın cinayetlerinde de ya bu hırsızın, tabii biz tasvip etmiyoruz da herkes çocuğunu da ona göre eğitmeli. Yani bu hırsızın hiç günahı yok mu? Şimdi sen niyetin başkasıyla da sırf başkasını kıskandırmak için, elde etmek için birisi çıkıp ya benimle niye nikah masasına oturdun, niye biz seni ailemizle tanıştırdık deyip yani bunu öldürdü. Yani bunu da anlamıyorum. Yani nasıl söyleyeyim, bu kadar kalitesiz, hani empati yoksunu en hafif ifadeyle bu tür filmler çok popülerdi. Şimdi bakıyorum şu son zaman kendi yakınlarımdan, annemden de biliyorum. Ne kadar vurdulu kırdılı, o ona hakaret ediyor, o onun çocuğunu kaçırıyor, onun kocasını elinden almaya çalışıyor. Ya en son amca yiyen işte bir sürü Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı film. Yani bir yenge meselesi. Ya bu Türk insanlığı, bunlar prim yapıyor ama. Bunlar izleniyor. Şimdi Türk insanının 80 milyonun ortalaması, ortadaki bir insan. 80 milyonun ortalaması böyle. Yani bunun oyunu almak için de ona göre hitabet yapıyorsun. Şimdi Muharrem İnce çıkmış, Cumhurbaşkanlığı adaylığında işte nanoteknoloji diyor. Ya sen nanoteknoloji deyince adam ne anlıyor? Ya ben fizikçiyim, zaten zor anlıyorum. Yani bununla sana, sen avamdan oy alacaksın. Cami diyeceksin, cennet diyeceksin, köprü diyeceksin, yol diyeceksin. Bunlardan uçak diyeceksin. Yani onun görebileceği bir şey. Sen hani filmde de böyle, yani film yapımcıları, efendime söyleyeyim, ne bileyim müzik yapımcıları avama göre. Türk insanının ortalaması. Ortadaki yani 80 milyonun ana güruhu, yani 80 milyon 60 milyonu dünyanın düz olduğunu düşünüyor. Yuvarlak olduğunu buna idrak edemez. Bunun beyin kapasitesi yani sadece Türk insanı değil, dünya insanları da böyle. En üstün zekalı, en dahi dediğin insanlar Galile'den döneminden ve sonrasından işte papalık inancı, toplum, güneşe bakıyorsun burada, sonra tepede, sonra gitti, sonra tekrar geldi. Şimdi ya bu insanın sen yanlış görüyorsun, o öyle değil deyip tersini demek de kolay değil. Yani ortalama Türk insanı ortalaması şuna inanıyor. İşte reis buradan aya merdiven yapacakmış diyorlar. Yapar mı? Reis derse yapar. İşte Kılıçdaroğlu yapamaz.
Efendim mesela o iki tane keçiyi güdemez. Ortalaması bu yani. Evet, buradan aya merdiven yapılabilir ve reis isterse bunu yapar. Bu şaka değil. Bu insandan oy alacağız. Bu insandan reyting, çünkü bu insanlar tüketim yapıyor, deterjan kullanıyor, televizyon alıyor. Sanayi ve endüstri satması lazım. Kime satacak? Buna satacak. Buna hitap eden filmler ve reklamlar yapıyor. Neyse, konumuzdan çok saptık. Dönelim konumuza. Şimdi beni etkileyen 6 Şubat depreminde bir tane dede çıkardı. İşte takkesi var böyle. Beyaz takke değil, o şey takkelerden var. Adam sevinçli, bir tane torunuymuş. Erkek torunu var. Kucağına almış. Bir de meme vermişler, emzik vermişler buna. O da onu sömüre sömüre emiyor ama çok tatlı bir torun. Dede diyor ki Rabbim diyor bunu bana bağışladı. Şimdi deprem esnasında 6 Şubat depreminde bu dede oğlu, gelini, iki torunu, bir de bebek torunu, üç torunu var. Depremde oğlu ölüyor enkazın altında. Gelini ölüyor. İki torunu onlar da ölüyor. Bu bebek olan torununu kapıyor, kucaklıyor ve yıkıntıyla beraber yere atıyor kendini. Enkazın altında günlerce duruyor. Şimdi o toruna sarılmış, orada günlerce tabii karanlık, hiçbir şey yok. Bebeğin sesi var. Efendime söyleyeyim, bu torunla gerçekten çıkabilecek miyiz nedir? Allah'a kendince mutlaka niyaz ediyordur. Ya hani kimse kendi hesabına şey yapmaz. Ya ben bu saatten, ben bile 50'me gelmişim. Ya bu saatten sonra benim çok bir beklentim yok. Dünyada bana bir haz vermiyor. Yani ben göreceğimi gördüm. Hani çocuklar vesaire varken kimse hani kendi şeyini düşünmez. İlla ki Allah'a niyaz etmiştir ya Rabbi işte hani torunumu beni boş ver, bunu kurtar yani bunu bağışla falan. Çok duygusallıklar orada geçmiştir. Mesela şöyle diyelim ki enkazın altındasın. Bebek onu bilmeyecek. Bebek su isteyecek, ekmek isteyecek. Bebek, büyük insan tuvaletini bir gün tutar. Ama bebek öyle değil ki. 2 saatte bir tuvaletini gönder. Bu sefer 2 saatte bir dışkılayacağı için bebek onun oradan alınması lazım. Efendime söyleyeyim, su yok. Belki de elinin birini hareket ettiremiyor. Ayağını hiç oynatamıyor. Dede ve toruna sarılı vaziyette öyle kaldı bunlar.
Bebek acıkacak, ağlayacak. Mutlaka dede onu tükürüğüyle beslemiştir. Normalde enkazda diyelim ki en fazla, yani en uzun kalanlar 8-10 gün sonra canlı çıkıyorsa, eğer bir dede, bir nene bir torunu kaptıysa ve beraberlerse bu 20 güne uzar. Çünkü dede mutlaka onu tükürüğüyle hem susuzluğunu giderir hem gıdalanmasını sağlar. Göz gözü görmüyor. Bir de başka bir konu, bebek pişik olabilir ve kendi o zaten enkazın altında günlerce susuz ve aç kalmanın ölümcül riskleri varken bir de kendi dışkısıyla efendime söyleyeyim sağlık sorunları yaşaması büyük ihtimal eli kolu hareketsiz olan o dede diliyle o bebeğin çünkü hayvanlara bakıyorsun, kediler, köpekler kendi yavrularının dışkılama bölgelerini dahi dilleriyle temizliyorlar. Elleri yok ki. Ne yapacaklar? Şimdi hep söyler, insanlar da böyledir. Babalar kendi çocuklarına karşı şedittir ama torunlar tepelerine çıkar, ses çıkar. Ne oğlum diyorsun, bu benim babam. Ulan bize yanında konuşmamıza, ayak ayak üstüne atmamıza, istediğimiz kanalı izlememize izin de babamız torun söz konusu olunca evde böyle bir şey gibi, kukla gibi. Torun onu istediği gibi çekip, yani bir kafasında bir tasma varsa nereye giderse dedeyi sürüklüyor. Tabii kendi hesabımıza konuşuyoruz. Yani bayanlar için de işte neneler de öyledir. Şimdi torun böyle tatlı bir şey. Demek ki diyorum bak oğlu gitmiş adamın. Gelini gitmiş, iki büyük torunu gitmiş, bir tane bebekle ortada kalmış. Ona da diyor ki seviniyor. Rabbim diyor bunu bana bağışladı. İşte bakın Türk sinema sektörü maalesef boş konuşuyorlar. Şu kadar ünlü ama biz toplum olarak bunu da talep etmiyoruz. Bize ne lazım? Yengesine yürüyen adam lazım. Efendime söyleyeyim, kardeşini kazıklayan adam lazım. Bize ne lazım? Efendime söyleyeyim, başkasından çocuk peydahlayan kadın lazım. Birbirine hakaret eden, mermi yağdıran insanlar lazım. Ondan sonra vatandaşın biri çıkıyor sokakta bir kadını kılıç sokuyor. Ya sen sabahtan akşama kadar kan dökmeli, kılıçlı, kalkanlı filmler yapar ve bunu kahramanlık öyküsü yaparsan bazı insanların akıllarında da eksiklik var. Hani seni beni normal insanı etkilemez ama zaten zeka seviyesi düşük bir akıl hastası bu gidecek zaten.
Neyse, benim bu konuyla ilgili birkaç hatıratım var. İki tanesi iş yerinde geçiyor. Birini zaten bu dedeyi televizyonda seyrederken bayağı bir etkili. Dedenin yerine kendimi koydum. İşte diyelim ki torunla enkazın altındasın. Hiçbir şekilde ışık yok. Sadece ses ve kokuydan şey yapabiliyorsun. Enkazın altında arkadaşlar, biz televizyondan seyrediyoruz ama günlerce kalmış insanlar yani kendi dışkıları, kendi idrarı oralara girilemez hale getiriyor. Yanaşılamaz hale getiriyor. Ölüler oluyor. Ölülerin, bir ölünün morgdaki bir günlük kokusu bile insanı rahatsız ediyor. Böyle ortamlarda gerçekten çok duygusallıklar geçiyor. Şimdi şantiyede bekçilik yapıyorum. İkitelli Atatürk Mahallesi metrosunun şantiyesinde. Bu 330. sokak var. Biz eskiler ona Petrol Caddesi deriz. O tarafta bizde bu vinçler, eskavatörler bir şeyler kaldırdığında zincirlerle bağlanır. İşte tırlara yüklenirken o aradaki işlemleri yapan işçilere genelde doğulu genç çocuklar olur. Bizimkiler lopet diyor bunlara. Bu lopetler var. Bizimkiler böyle adlandırıyor. Yani buradaki personelin alt seviyesi. Ben onlara çay may veriyordum. Bana biraz sıcak davranıyorlardı. İşte halo diyorlardı. Halo şöyle, halo böyle bilmem ne. Bir gün benden bir şey istediler. Onların dediğini yapmadım ben. Olmaz dedim. Yani onlara o konuda izin vermedim. Bana bozuldular. Bu sefer hep halo halo diyorlardı. Uzaktan sesleniyorlar. Bana da bozuklar ama bu sefer kızdılar tabii. Başladılar. Halo gitti. Dede demeye bağırıyorlar oradan. Şimdi onlar bana yani ihtiyar moruk demek istiyor. Yani hakaret etmek istiyor. Hakaret bablı söylüyorlar. Tabii onlar bana öyle sesleniyorlar. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Dede deyince ben de bir anda bir serotonin salgılandı. Böyle zevk, yani gözlerinden insan zevk pınarları böyle. Hemen yukarı kafam kaldırdım, dedim Allah'ım bak sen söylettin, gereğini yap. Senin kulun söyledi. Onu bunu bilmem. Ben dede olmak istiyorum. Böyle de. Yine birkaç zaman sonra yukarıdan Petrol Caddesi'nden bana doğru bir minibüs geliyor ama uzaktan geliyor. Gecenin saat 2-2.30 suları. Minibüs böyle sanki böyle minibüsü serserinin biri gasp etmiş, çalmış da öyle geliyor. Yani sağ sol tıs tıs kafayı böyle şey yaparak geliyor. Müzik açık böyle yüksek volümde. Ben de şantiyenin önündeki gidiş geliş yolun bir şeridin ortasına kadar çıktım böyle. Geldiğinde mevzu çıkacak yani. Sen gecenin vaktinde milletin ne rahatsız ediyorsun falan.
Adam da eğer böyle atar matar gider yaparsa biz orada dalacağız. Halbuki sen bekçisin. Şantiyede bekçilik yapıyorsun. Sana ne yoldan geçenden? Müzik açmışsa şuysa buysa. Biz de bir şey gördük mü tutamıyoruz kendimizi. Yani bazen şimdi düşünüyorum ya sana ne, adam yoluna gidiyor. Efendime söyleyeyim ne yaparsa yapsın. Neyse. Beni gördü tabii. Tam önüme doğru geldi. Benim de dikildiğimi, böyle sert yapacağımı anladı. Minibüs durdu. Baktım bizim bu hatlı minibüslerden birisi. Böyle minibüsün kapısı tıs açıldı. Ama açılır açılmaz benim zaten tedbir duruyorum zaten. O minibüsçüde illa bir şeyler vardır. Ben de orada zaten bir şeylerim var. Demirlerim, sopalarım her zaman bir zulalarım vardı. Böyle minibüsün kapısı açıldı tıs diye ama açılır açılmaz saniyesinde bana bir basınç geldi böyle. Alkol içilmiş, içerisi alkol kokusu ve o koku bir anda vurdu bana. Daha ilk nefeste alkolü yarısını ben içtim sanki. Adam el frenini şöyle hafiften böyle bir çekti şöyle. Kapı açılınca bana doğru minibüs koltuğundan döndü. Dedi telefon geldi. Memleketten telefon gelmiş. Dede oldum dede. Adam öyle deyince adamın sevinci bana geçti. Tabii ben bir şoktayım böyle birkaç saniye dona kaldım. Tam dur dedim ama adam beni duymadı, bastı gitti. Gidiyor. Yani adama dur aşağı in timsah sevinci yapacağız. Yani asfaltta adamın dede olma sevinci bana da işledi. Şimdi Allah diyorum herkese nasip eder. Şimdi şöyle de bir durum var. Hani ben hepinize soruyorum mesela buradan. Hepiniz bana geriye doğru 10 tane silsileli olarak dedenizi sayabilir misiniz? 10 tane. Ancak padişah falan torunuysanız sayabilirsiniz. Bunun dışında İngiliz kraliyet ailesindeyseniz sayabilirsiniz. Hani bunun dışında sayamıyoruz. Bak 10 tane geri gidemiyoruz. Bir Türk insanının ortalama bir Türk en fazla 5 tane gider. 6'yı getiremez. Mesela ben E-Devlet'e giriyorum. İşte dedemin dedesi Osman dedem, onu biliyorduk. Bir tane Hüseyin ismi geliyor. Onun da babasının adı Hüseyin'de bir rivayet geldi. Tam da ondan emin değiliz ama 1870 bizim E-Devletlerinde secere kaydımız Osman dedem. Yani maalesef bu hani kadınlar yok. Hani erkek var. Erkek kadınlarımız kayıp. Neyse.
5 tane sayabiliyorsun. Şimdi düşünün bakayım geriye doğru, yani Allah'ın sizi yaratırken verdiği bir emek. Sen buraya gelinceye kadar bu silsile ne kadardan yürüdü? Şimdi tabii fosil kayıtları, elimizdeki en iyi bilimsel verilerle insanların 10 milyon yıl yaşında, 10 milyon yıl yaşında olduğunu düşünürsek her 20 yılda bir doğum olduğunu, ki şimdi düşünüyoruz ya 18-20'li yaşlardan önce evleniyoruz ama eski insanlar gerçekten 9-10 yaşında buluğa girdiğinde evlilikler orada normal. Çünkü arkadaşlar yani insanların ortalama ömürleri 35-40 sene. Roma'ya geliyorsun en fazla 40-45 sene. Dolayısıyla savaşlar ve ölüm gelmeden insanlar mutlaka çocuk ve torun almak istiyorlar. Şimdi 10 milyon yıl olduğuna göre 20 yılda bir nesil türesi doğum olsun. Şimdi 10 milyon yıl önceki zaman dilimini 20'ye böldüğümüzde arkadaşlar ben buraya hesabında yaptım. 5 milyon tane, pardon düzeltiyorum. 500 bin tane dedeniz var. Yani eğer Hazreti Adem'e gidecekseniz Adem dediğinizde yani 500 binincisi Adem'se o aradaki bakın 500 bin tane dedeniz var. 500 bin tane de neneniz var ve bunlardan sadece 4-5 tanesini biliyoruz. Bundan 1 milyon yıl sonra, 1 milyar yıl sonra bırakın bizi, seni, beni, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bilecek kimse kalmayacak. Atatürk'ü kimse bilmeyecek. Hatta dünya diye bir gezegenin varlığından orada bu uzak bir tarafta, uzak bir güneş yıldız sisteminde yaşayanlara de orada işte atıyorum 10 milyar ışık yılı ötede bir zamanında güneş diye yıldız varmış. O sönmüş. Orada dünya diye bir gezegen varmış. Orada da bizim gibi akıllı canlılar yaşıyormuş dedi. Hadi lan derler. Yani bu manyak. Yani nereden bile uyduruyor. Şimdi Allah azametiyle zamanı olan üstünlüğüyle bakın düşünüyorsun 500 bin tane şu anda dedemiz var ve bunlardan hiçbirini 4-5 tanesini sayıyorsan daha ötesini sayamıyorsun.
Bizi acze düşürüyor. Yani ne kadar dışarıdaki bir sisteme karşı ne kadar küçük olduğumuzu gösteriyor. Bir de yaman bir çelişki de var. Bazen düşünüyorsun cennet, cehennem, dünya hesabı. Bir de bu yaşadıklarımızın hesabını vereceğiz. Ya kardeşim yaşamışız, etmişiz, çekmişiz çileyi. Bir de sana hesap mı vereceğiz? Deyip düşünüyorsun. Bazen insan diyor ki ya Rabbi yarattın yarattın ya diyor. Beni niye yarattın? Yani bizi niye buraya karıştırdın? Yani ne yapıyorsan yap. Şimdi ulan işin gücün yoksa şeyimizi cehennemden kurtarmaya çalışalım. Oruç, namaz, niyaz, dua, bilmem iyilik yap, kötülük yapma, dikkat et. Ya arkadaş bizi niye bulaştırdın yani? Tutup bir de sonsuza kadar cehennemde kalma korkusu da var. Sonra düşünüyorsun, yalan diyorsun anne babana, ya beni niye doğurdunuz, bizi niye yaptınız? Keşke hiç yaratılmasa. Hani bu Hazreti Ömer için diyorlar, büyük insanlar hep düşünür yani, keşke hiç yaratılmasaydık, buralarda görmeseydik, bunlar da eksik olsaydı diyorsun. Ama insanın bilincinin altında, fıtratının derinliklerinde üreme ve çoğalma içgüdüsü var. Bütün bunlara rağmen çocuk istiyoruz, torun istiyoruz. O sevgi ve canlının neslini devam ettirmesi istek ve arzusunu da kıramıyoruz. Efendime söyleyeyim, bunun için de efendim, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Benim sohbetim duygularımı, düşüncelerimi kelimelere dökemiyor biliyoruz. Yani şair çok güzel şiir yazıyor. O duygularını aktarıyor. Şiir yazmayı biliyor. Edebiyatı biliyor. Herkes duygularını aktaramıyor. Aktaracak enstrümanı bulamıyor, biliyor. Kafiyeyi uyduramayabiliyorsun. Güzel bir senaryo yazamıyorsun. Ama bu duygu düşünceler insanlığın ortak ürünü. Biz böyle düşünüyoruz. Allah herkese dede olmayı, torun sevgisini nasip etsin diyelim. Bugünün de sohbeti böyle olsun. Bundan sonra ne söylesek boş. Herkes kendine mukayyet olsun.